Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz parayı kazanmanın ve korumanın üç kuralı. Ee, hemen birinci kuralla başlayalım. Para daha çok saat çalışarak değil, yeni fırsatlar üzerine düşünmek için zaman yaratarak kazanılır demiş. Çok doğru bir söz. Günlük koşturmanın, günlük mesainin içinde, yoğunlukta hiç kimse hiçbir fırsatı göremiyor, düşünemiyor, bulamıyor. Dolayısıyla sadece günlük koşturmalarımızı, rutinlerimizi yapıyoruz. Ama biraz kenara çekilip ya ne fırsatlar var diye düşünsek ya da piyasayı koklayabilsek bu fırsatları bulabileceğiz. Mesela bugün bir arkadaşım bana beş tane yeni startup başlattığını söyledi. Başarılı olur olmaz hiç fark etmez ama bir girişime başlıyor. beş tane girişime başladı. Bu girişimlerine de devam edecek. Başarılı olursa kendi kendine devam ettirecek sistemler. Bu kişinin hayatı oldukça konforlu bir alana geçecek. Bu kişi ne yaptı? Düşündü ve yeni fırsatlar buldu. Bir açık buldu. Dedi ki piyasada böyle bir şey yok. Ben böyle bir şeyi piyasaya sunacağım. Umarım da başarılı olur. Fakir insanlar zamanını satar, zenginlerse sadece zamanı satın alırlar demiş. Fare yarışından çıkmak istiyorsan seni finansal özgürlüğe götürecek kararlar almak ve durumunu sakinlikle analiz etmek için kendine zaman yaratmaya başlaman gerekecek demiş. Ben de kendime bunu yapmıştım zamanında. Beni finansal özgürlüğe ne götürür dedim. Önce dedim gelirlerimi artırmam gerekiyor. O gelirleri bir şekilde artıracağım dedim ve kendi zamanında çalıştığım yerde o gelirleri artırdım ve bunu da yatırımla, bileşik getiriyle kuvvetlendirerek finansal özgürlüğe ulaştım. Bu yüzden seni bekleyen en önemli randevun kendinle olandır. Gerçekten en önemli randevunuz kendiniz. Ben kimim, ne istiyorum, hangi şartlarda memnun olur, mutlu olurum, ne iş yaparak mutlu olurum ya da ne yaparak mutlu olurum? Bunu kendinize sorup kendinize bir date'e çıkmalısınız, bir randevuya çıkmalısınız. Bence gerçekten bunu açık yüreklilikle kendinize sormalısınız bu soruları ve bir cevap bulmalısınız diye düşünüyorum. İkincisi, temel şeylere odaklanabilmen için gereksiz ne varsa vedalaş demiş. Burada ben, ben de kendime bir öz eleştiri bulun, öz eleştiride bulunacağım. Ee, çok fazla gereksiz şeylerle uğraşıyoruz bazen. O kadar gereksiz şeylerle uğraşıyoruz ki yani hayatımıza hiçbir şey katmayacak. Evet, bazen ruhumuz bunu da istiyor bizden ama bunun süresini ve sayısını ne kadar azaltırsak kendimize o kadar çok değer katmış oluruz. Özellikle bunu genç yaşta yapabilirsek çok daha değerli. Belli bir seviyeye ulaşıp olayı bitirdikten sonra istediğimiz kadar gereksiz şeylerle uğraşabiliriz. Ama işte o en güzel dönem, bileşik getiriden en fazla yararlanacağımız dönem, gençlik dönemlerinde bunu ne kadar süresini ve sayısına düşürebilirsek bizler için o kadar değerli olacaktır. Eğer planın geçmişini kirayla sürdürmek değilse mülk ve eşya biriktirmek zenginliğini frenler demiş. Bunun ilk nedeni yatırım kapasitesini sınırlamasıdır. İkincisi ise elinde ne kadar elinde çok eşya bulundurmanın paraya, zamana ve endişelere mal olmasıdır. Yani şöyle yapan birisi mesela E, gereksiz bir harcama yapan kişi onun için kaç saat ya da kaç gün çalıştığını gerçekten hesaplaması gerekir. Bunu hesaplarsa bazen o alışverişten, o gereksiz eşyayı almaktan vazgeçebilir. Cari hesabını iler, ilerleri taşımak için sırt çantanın hafif olması gerekir demiş. Gerçekten bazen çok gereksiz eşyalara para harcıyoruz, harcanıyor. Kadınlar daha çok yapıyor bunu. Erkekler biraz daha bu konuda çok fazla gereksiz eşya almıyorlar. Onların da doğasında var. Bir şey diyemiyorum. Alışverişi seviyor kadınlar. İlişkilerinin kalitesini başarı imkanların belirler demiş. Gerçekten insanların sizle ilişki kurması sizin başarı imkanlarınız belirliyor bunu. Sırlarını öğrenip onlar gibi hareket etmek için fakirler zenginli, zenginleri yemeğe davet etmelidir diyor. Bir hikaye okumuştum. Hangi kitapta okuduğumu hatırlamıyorum. Ee, zenginler golf oynamaya gidiyorlar ve en güzel e, iş konuşmalarını burada yapıyorlar. Onların çantasını taşıyan kedi deniyordu sanırım. Kedicik deniyordu e, o çantayı taşıyan kişilere. O çantayı taşıyan kişi onların sohbetlerinden o kadar çok şey öğreniyor ki bir süre sonra çok varlıklı bir insan haline geliyordu onların fikirlerinden diye söyleyeyim. Çevreni zorluklara aldırmadan hedeflerine doğru yönelmeyi bilen, pozitif, çok değerli bu, pozitif insanlar olması lazım ve girişimci insanlarla oluşturursan zenginliğe ulaşman çok daha kolay olacaktır demiş. İşte bugün örnek verdiğim arkadaşım e, girişimci, pozitif bir insan. Size de bir fikir veriyor. Yani ben diyor ki ben bunu böyle yaptım, sen de şunu böyle yapabilirsin gibi şeyler söylüyor. Sen ona başka bir fikir veriyorsun. E, Çevrenizde böyle insanlar olduğu zaman gerçekten e, başarı ya da kazanç kaçınılmaz oluyor. Çevreniz gerçekten çok önemli. Bir daha okumak istiyorum. Pozitif ve girişimci insanlarla dolu olsun çevreniz. İlişkileri yönetmek, hesaplarınızı kontrol etmek kadar önemlidir. Çünkü onların eylemsizliği bizi başarıya ya da başarısı, başarısızlığa sürükleyebilir. İlişkilerimiz, insan ilişkilerimiz gerçekten çok önemli. Şimdi parayı kazandıktan sonra korumanın üç kuralından bahsedeceğim hemen. Önemli olan ne kadar kazandığın değil, ne kadarını elinde tutmaya başardığındır. Bu sözü hepimiz duymuşuzdur. Gerçekten de çok önemli. beş yüz bin lira kazanıp beş yüz bin lira harcıyorsan çok da bir önemi yok beş yüz bin lira kazandığının. Birçoğu, bu çoğu zaman göz ardı edilen bir gerçektir. Tasarruf niyetleri, stratejileri ve orta uzun vadeli bakış açıları sayesinde servet biriktirmeyi başaran mütevazi çalışanlar olduğu gibi sonu hüsranla biten hakiki para kazanma makineleri de vardır. İşin anahtarı yatırdığın değil, yatırdığınla ne yaptığındır demiş. Gerçekten de böyle. Çok ileride bununla ilgili belki bir hikayem var, onu size anlatırım. Zamanında benden çok daha fazla kazanan kişi vardı, bir arkadaşım. Onun hiçbir şey yoktu. Ben o zamanlar işte iki bin on sekiz yılında iki bin on altı model E-kasa Mercedes'e biniyordum. O arkadaşımın benden çok daha, gerçekten çok daha fazla kazanmasına rağmen çok daha fazla harcadığı için herhangi bir birikimi, yatırımı yoktu. Küçük sızıntılar giderek hesabını boşaltır demiş. Kötü alışkanlıklar ve gün bugündür felsefesi çok fazla görüyorum şu anda. Yani nasıl ben bir ev, bir araba sahibi olamayacağım hiçbir zaman. O yüzden hayatımı yaşayayım diye görüyorum. Çok yanlış bu.
Bu felsefe bütçemizi dele dele gider demiş. Biz bunun farkını fark ettiğimizde artık çok geçtir. Küçük harcamaların farkında olmak birçok termiti ortadan kaldırmamızı sağlayacaktır. Bu da büyük yatırımlar için, iyi yönetmek için harikulade bir hazırlıktır diye söylemiş. Üçüncü kuralsa e, tasarruf senin özgürlük belgendir demiş. Gerçekten ben de bugünlere tasarruf yaparak geldim arkadaşlar. E, hiç boş olmadım. Birçok yere otobüse veya da işte metroya binmek yerine yürüdüm. E, dışarıda yemek yerine evde yemek yedim. Ama çok şükür bugünlere ulaştım. Sadece bir sonraki faturanı ödemeye yetecek kadar paranın yani başının derdine düşüyor olmak eli kolu bağlı olmakla aynıdır demiş. Hayallerinin yakıtı bankalara veya hiç kimseye bağlı kalmadan planlarında her türlü değişikliğe olanak sağlayacak bir rezerve sahip olmaktır. Birikim sahibi bir kimse işini, konutunu, ülkesinde değiştirmeye, hatta sevmediği eşinden, işin, eşinden ayrılmaya karar bile verebilir demiş. Çünkü ona bu özgürlüğü sağlayan fonları vardı demiş. Yani paranız varsa kimseye bizim orada müdahaleniz yoktur. Yani onu çekmek zorunda kalmazsınız demiş paranız varsa. Ve son olarak kitabı bitireceğim. İyi yatırımcının bir numaralı kuralını hatırlayalım. Bildiğin ve hatta anladığın şeylere yatırım yap. Burası çok önemli. Sabit getirili de olsa her yatırımının bir riski vardır. Bunu kabul etmek gerekiyor. Borsa kısa vadede değişkendir fakat tarihsel olarak on yıl ve daha uzun elde tutma süresiyle en iyi yatırım seçeneği olduğunu kanıtlamıştır. Ben de bunu bizzat deneyimleyen birisi olarak doğru söylüyorum, doğru olduğunu onaylıyorum. Duygularını kontrol edemiyor ve uzun vadeli düşünemiyorsan yatırım yapmaman senin için daha hayırlıdır. Benim de çevremde gerçekten yatırım yapmaması gereken arkadaşlarım var. Bir gayrimenkule yatırımında mülke alıcı çıkmazsa paran tuğla duvarlarında kalır demiş. Altın güvenli bir yatırımdır ancak hesaba depolama ve korumanın güvenlik maliyetlerini de katmak gerekir demiş. Aysel Hoca ile konuştuğumuzda da bundan bahsetmişti. Şişirilmiş getiri vaatlerine itimat etme çünkü bu gözü kara risk alma ve düpedüz aldatma anlamına gelir diye de söylemiş. Arkadaşlar okuduğum en iyi kitaplardan bir tanesiydi. Bunu tek videoda size paylaşmadım. Birçok video parçaya böldüm ve o şekilde anlatmış, anlattım. Para farkındalığı, parayı nasıl kazanır, nasıl korur ve nasıl katlarsınız. Harika bir kitap. Hepinize tavsiye ederim. Cristina Benito'nun kitabı Skala Yayıncılık'tan çıkmış. Ben çok keyif aldım, çok şey öğrendim, çok not aldım kendime. Ee, sizlere de çok şey katacağına eminim. Ee, size en önemli parçalarını üç dört video halinde paylaştım. Bu da son videoydu. Bitti. Çünkü paylaşmam gereken iki kitap daha var. İki kitap daha bitirdim. Ee, Paranın Gizli Yaşamı ve e, Ekonomik Psikolojiyi bitirdim. Bunları da sizlere en kısa zamanda paylaşacağım. Ee, Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.